Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Yeni bir videoda daha sizlerleyim. Bu videomda arkadaşlar malumunuz ülkemizde bir salgın hastalık var. Tüm dünyada var. Koronavirüs denilen nalet bir salgın hastalık. Bu videomuzda arkadaşlar doğru el nasıl yıkanır? Malumunuz bu virüsten korunmak için arkadaşlar el yıkama taktiği çok önemli. Daha doğrusu el yıkamak çok önemli bir konu, husus. Elimizi yüzümüze gözümüze değdirmeden bir an önce yıkamamız gerekiyor. Ama doğru bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bu videomuzda arkadaşlar doğru el nasıl yıkanır? Bunu göreceğiz sizlerle hep beraber. Ben de dışarıdan öğrendim arkadaşlar. Size öğrendiğimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar malumunuz su çok önemli. Evet. Sabunumuzu sürdük arkadaşlar. Sabunumuzu sürdük. Şöyle ellerimizi arkadaşlar güzelce ovuşturuyoruz arkadaşlar. Güzelce ovuşturuyoruz. Akabinde arkadaşlar elimizin dıştan sabunluyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce dıştan arkadaşlar. Ve yine öbür taraftan arkadaşlar. Ortalama 20 saniye 30 saniye kadar elimizi yıkamamız yeterli diyorlar ama yine de ne kadar iyi yıkarsak, ne kadar detaylı yıkarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi sabunu her tarafa bulaştırmamız lazım arkadaşlar. Sabunu her tarafa bulaştırmaz. Şimdi elimizin ön tarafını yıkadık. Arka taraflarını içten yıkadık. Ancak yıkadık ama şöyle ellerimizin şu uç kısımları şeyde kalıyor arkadaşlar. Yani sabun tamamen bulaşmamış oluyor. Yani bulaşsa bile iyi yıkanmamış oluyor. Şimdi de oradan arkadaşlar böyle avucumuzun içinde güzelce. Yine diğer tarafı da arkadaşlar avucumuzun içini. Şunu da kısalım. Malumunuz su problemi var ülkemizde. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce ovuşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar elimizi içten yıkadık. Elimizi dıştan güzelce ovaladık. İki tarafı da. Elimizin şöyle uçlarını yıkadık. Şimdi neresi kaldı? Şuralar kaldı arkadaşlar. Yani şuralara da su gelmemiş oluyor. Sabun değmemiş oluyor. Şöyle arkadaşlar güzelce şöyle aralarında güzelce şöyle ovalayarak, burada da var arkadaşlar. Şöyle ovalayarak arkadaşlar. Şöyle iyi bir şekilde ovalayarak, hatta biraz daha sabun alalım. Ovalayarak şöyle iyice ovalıyoruz arkadaşlar. Şöyle ve akabinde arkadaşlar şöyle hepsini komple tekrardan şöyle yıkıyoruz ve elimizi tertemiz yıkamış oluyoruz arkadaşlar. Elimizin her tarafı arkadaşlar, bakın avuç içlerimiz, ellerimizin dışı, Ellerimizin uçları da çok önemli arkadaşlar. Uçları da güzelce yıkıyoruz. Akabinde arkadaşlar işaret parmağımızın, baş parmağımızın olduğu yerlerde güzelce şöyle ovalıyoruz ve tamamıyla sabunladıktan sonra yıkıyoruz arkadaşlar. Sabunu komple temizliyoruz. Arkadaşlar birçok uzmanın anlattığı, gördüğümüz kadarıyla koronavirüs denen illetin 3 boyutlu bir boyut şeyi çıkarıldı, resmi çıkarıldı. Bu resimde arkadaşlar koronavirüsün etrafında bir yağ tabakası olduğunu söylediler. Bu yağ tabakası da hastalığı bulaştıran kısım, ancak bu yağ tabakası arkadaşlar aciz. Yani şu sabuna karşı aciz. Biz bu sabunla yıkadığımızda o yağ tabakası komple yok oluyor ve virüsün hastalığı yayma etkisi yok oluyor arkadaşlar. Yani virüs bizi hasta etmiyor. Lütfen ellerimizi tertemiz yıkatalım. Bunu herkese öğretelim arkadaşlar. Çoluğumuza çocuğumuza öğrenelim ki onlar da hastalıktan uzak kalsın. Tamamdır.